Merhaba, bugün İslam inancında ateşten yaratılmış, akıl ve irade sahibi varlıklar olan cinleri konuşacağız. Cinler Kur'an-ı Kerim'de canla kökünden gelen, gizlenen anlamındaki isimleriyle anılır. İnsanlardan farklı olarak niyet ve sorumluluk taşıyan bu varlıklar, tıpkı bizler gibi imtihana tabidir. Allah Teala, ben cinleri ve insanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım buyurarak cinlerin yaratılış amacını açıklar. Peygamber Efendimiz'den rivayet edilen hadislerde cinlerin ateşten meydana geldiği ifade edilir. Bu yüzden gözle görülmez, incecik, bazen rüzgar şeklinde hissedilirler. Cinlerin de kıyamet günü hesaba çekileceği, iman edenlerin cennetle mükafatlandırılacağı, İnkar edenlerin ise azap göreceği Kur'an'da vurgulanır. Cinler kendi içlerinde de çeşitlenir. Bazıları iman edip ibadet eder, insanlara fayda sağlayacak şekilde onlarla barış içinde yaşar. Diğerleri ise küfründe ısrar eder, vesvese vermek, korku salmak ve insanları sapıtmak amacıyla dolaşır. Marid güçlü, ifrit kudretli ve yıkıcı, şeytan ise insanı saptırmaya çalışan en önemli düşman olarak tanımlanan kafir cinlerdendir. Cinlerin insanlarla etkileşimi çoğunlukla görünmezlik üzerinden gerçekleşir. İstediklerinde bir hayvana, nesneye veya insana gözükebilirler. Vesvese verme, rüyalarda rahatsız etme, enerji çalma, huzursuzluk ve psikolojik baskı gibi belirtiler cin musallatının işaretleri olabilir. Aşırı korku, uyku problemleri ve ruhsal çöküntü yaşanıyorsa bu tür etkiler dikkate alınmalıdır. Cinlerden korunmanın en etkili yolu Kur'an ve sünnetten beslenmektir. Ayetel Kürsi'yi, Felak ve Nas surelerini sabah akşam okumak, Eûzü Besmele ile başlamak, Allahümme inni eûzü bike min el cinni ve nas şeklindeki duaları düzenli telaffuz etmek güçlü bir kalkan oluşturur. Namaz kılmak, tevhid inancını gönülde diri tutmak, kalpte Allah korkusu ve sevgisini canlı tutmak, cinlerin yaklaşmasını engeller. Evinizde temizlik yapmak, misk, gül suyu gibi hoş kokular kullanmak da cinlerin huzursuz olacağı ortamlardan biri yaratır. Sonuç olarak cinler, yaratılışları ve özellikleriyle insanlar gibi sorumlu tutulmuş varlıklardır. Kimileri iyilik, kimileri kötülüğe meyledebilir. İman eden cinler faydalı olabilirken, vesvese verip zarar verenlerden Kur'an-ı Kerim rehberliğinde korunmak mümkündür. Dualar, ayet okumaları ve ibadet bilinci cin musallatına karşı en sağlam savunmadır. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, sorularınızı yorumlarda paylaşmayı ve yeni içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.